Herkese selamlar. Bugün ilk vlogumu çekiyorum. Çimuka'dan kuluçka makinesi almak için Ostim'deki yerine geldik. Çimuka'nın burada ürünlerini inceleyeceğiz. Ona göre bir tane kuluçka makinesi alacağız. İlk vlogum olduğu için çekimi yanlış yapmışım. Yantı ildik çekmişim, kusura bakmayın. Burada Çimuka'nın büyük kuluçka makinelerini görüyorsunuz. Ticari boyları, hobiler. Biz bu CT120 olan modeline karar verdik. 120 tane yumurta alıyor, 120 de çıkımı var tavuk civcivinden. Gayet kullanışlı, güzel bir makineye benziyor. Daha önceki yorumlarda gayet iyiydi. Burada arkadan incelemesi, motor, fan, ısıtıcı gibi ekipmanlar arka kapakta. Arkadan da açılıyor, önden açılımı var. Gerekli bilgilendirmeyi yapan Hakan Bey'e de çok teşekkür ederim. Gayet aydınlatıcıydı. Burada da Çimuka'nın diğer ürünleri, suluk, yemlik, kümesleri, civciv büyütme alanları, altlıkları ve benzeri ürünler var.
Yok abi, şöyle videosunu alıyorum da. Videoyu paylaşmamızda sıkıntı var mı? Teşekkürler.
Gayet geniş bir yelpazesi var. Yani gönül ister ki tam takım alalım ama bu ürünler de biraz maliyetli. Bu yüzden şimdilik sadece kuluçka makinesini deneyeceğiz. İlerleyen süreçte belki bunlardan da almaya çalışırız.